Hepinize merhaba. Bu giriş yanlış oldu ya.
Benim bu kişi olmadı. Evet.
Biliyoruz, geliyoruz. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikteyiz.
Birlikte.
Alkış alalım. Bugün yine birlikteyiz. Arka plan dur. Arka plan dur. Arkadaşlar arka plan var.
Dur. Dur.
Evet arkadaşlar arka plan var. Bugün ne oynuyoruz? Sen anlat bakayım.
Arkadaşlar. Kalemlik çizme.
Oğlum hızlı göster. Arkadaşlar bugün kalemlikleri yani çizme yarışı oynuyoruz.
Resim yarışmaları.
Arkadaşlar bu gözlük ve bunları çizeceğiz. Ya zaten videoda göreceksiniz. Arkadaşlar ilk önce peygamberimizin hayatına başlıyoruz. Arkadaşlar başlayalım.
Başla. otuz saniyemiz var.
Ha, biraz buraya gel. Hı, tamam. Hadi başladık. Bu arada dakika otuz saniye. Arkadaşlar bu gözlüğü de çizeceğiz ama dört dakika ben dört dakika Azad kullanacak.
Şu şöyle yapsak. Arkadaşlar durun biz çizip gelelim. Evet arkadaşlar bitirdik.
Arkadaşlar geri geldik. Arkadaşlar yaptık.
Ben arkadaşlar benimki daha güzel oldu. Ben detaylarını yaptım.
Evet arkadaşlar karar verdik. Bununki daha güzel oldu.
Bakın arkadaşlar ben altta güneşi falan çizdim.
Arkadaşlar bakın. Bu kitap böyle altta güneşi de var. Azad tam güneşleri falan çizememiş ama yine çizmiş. Arkadaşlar ben sadece sevgili peygamberimizin hayatını çizdim. O yüzden Azad ilk yeni güzel yaptı.
Bak yani. Bak ben barkodu bile çizdim yani.
Arkadaşlar bunu kazanan Azad. Azad abi.
Evet.
Şurada kalsın ya da arkamızda kalsın.
Ve arkadaşlar ver bir ver.
Arka plana atıyoruz.
Sevgili peygamberimizin hayatı benim oluyor. Arkadaşlar bence en önemlisi ne biliyor musun? Al arka plan.
Evet.
Arkadaşlar şimdi en benim en beğendiklerimden biri.
Kalemlik.
Hı hı.
Arkadaşlar kalemlik biraz büyük olur ya.
Ama işte bu birazcık büyük olduğu için buna kırk saniye.
Bundan sonra gözlük.
Tamam.
Arkadaşlar başlıyoruz.
Başla. Şurada dursun lan.
<laughs> Şöyle. Arkadaşlar çiziyoruz. Çizdik çizdik çizdik. Evet şuraya zincirini de çizelim. Arkadaşlar zincirini de çiziyoruz detaylı olsun diye.
Arkadaşlar burada bu kolaymış be ya.
Niye kolay?
Kolaymış lan, sizin mal takım kolaymış.
Hayır gitme.
Fener ağlama. Arkadaşlar bu arada Salih Fenerli. Arkadaşlar bu arada yorumlar eğer açıksa yorumları takımımıza yazın. Yorumları arkadaşlar biz ne yapıp ne edip açamıyoruz ya.
Ee, tamam. Bitti. Bitti.
Tamam. E sen göster ilk başta.
Arkadaşlar.
Sen göster ilk başta.
Arkadaşlar. Biz videoyu tutuyoruz. Kararımızı verip geliyoruz.
Evet.
Çık. Arkadaşlar.
Hey.
<laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bu turda kazanan.
Arkadaşlar bu arada bu kazanan benim.
Arkadaşlar arka plana atıyoruz. Kafamıza geliyor lan.
Arkadaşlar benim bu arada. Al arka plan.
Oğlum tamam arka plana atsana ya.
Atıyorum dur. Al bakalım. Arkadaşlar bakın. Ee, benimki daha güzel olmuş. Arkadaşlar ben az log.
Arkadaşlar şimdi gözlük çiziyoruz. Gözlük nerede?
Aa, evet. Lan.
Dın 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 dın.
Pardon. Dur, gözlük buradaymış. Arkadaşlar burada bakın ben Fenerbahçe kalemliğini en fazla logosunu falan da çizmeye çalıştım. Arkadaşlar buna bakın. Bakın işte üstüne bir tane Fenerbahçe yazmış. Bir tane de yuvarlak yapmış arkadaşlar.
Arkadaşlar durun dedik çünkü kamerada bir sıkıntı oldu. Onu düzeltip gel. Arkadaşlar şimdi Azat'ın gözünü çiziyoruz. Bu gözü. Azat başlıyoruz he.
Başla.
Arkaya geçelim.
yirmi saniye.
otuzdan.
Tamam.
Arkadaşlar çiziyoruz. Şimdi bir tane şöyle bir şey yapalım.
Çizmeye devam ediyoruz arkadaşlar.
Sonra şunu şöyle açalım.
Devam.
Evet arkadaşlar çiziyoruz.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Bak şöyle bir çizip gelelim.
Arkadaşlar yine de Azat kazandı.
Bana bakın arkadaşlar. Bir de Allah, Allah aşkına Salih'e, Salih'e bakın ya. Bu ne arkadaşlar?
Azat'cığım. Bu arada gözlüğün süresi doldu, artık ben takıyorum.
Hayır arkadaşlar dur. Sen bu olmadı. Havalı geçiş yap. Dur. Dur ben sana atayım bunu, sen sana giyin, tamam mı?
Aa. Hı hı.
İşte bunu, bunu Salih'e atalım arkadaşlar. Hoppa. Arkadaşlar ha, ne oldu? Salih'e giyildi.
Kesinlikle videoyu durdurmadık.
Evet.
Kesinlikle kesinlikle.
<laughs>
Arkadaşlar şimdi ne çiziyor? Kalem nerede?
Evet.
Arka, arkadaşlar sıra burada.
Sıra Boru'da. Bakın arkadaşlar ben şimdi üç puan kazandım. Resimde ben daha iyiyim. Ama arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız bir saniye. Bunu en iyi çizen direktman kazanıyor. Tüm maçları.
Bu arada bir şey diyeyim mi? Bu arada yarın ben normalde altıncı sınıfım. Azat beşinci sınıf olduğu için
Ben normal arkadaşlar ben yaşım altıya tutuyor ama ben geç başladım maalesef.
arkadaşlar normalde ben matematikte biraz iyiyim. Azat'la beraber aynı şey. Arkadaşlar yarın matematik beşinci sınıf şeyleri çözeceğiz. O, yaptıktan sonra testleri tam bir sayfa çözeceğiz. Bir sayfada kimin daha çok doğrusu varsa.
Arkadaşlar bir de benim öğretmenim bir ödev verdi. Şarkı ödevi, onu da yani yapacağız. Şarkı sözleri.
Onu da atacağız.
Beş.
Yarın bir sürü dakikalık video gelecek. Hadi arkadaşlar buraya başlayalım.
Evet lan. Biz niye böyle duru yaptık ki?
Hadi baş. Dik şöyle yapalım. Dik çizeceğiz he.
Tamam. Tam da evet arkadaşlar.
Arkadaşlar geldik. Hadi başlayalım. Gelin.
Başla.
Arkadaşlar çiziyoruz.
Arkadaşlar. Biraz kalın oldu ya. Arkadaşlar bu arada ben eğer bunu kazanırsam ben şampiyonlar şampiyon olacağım. Ama eğer Salih kazanırsa Salih normal şampiyon olacak. İkimiz de normal şampiyon olacağız. Ama ben kazanırsam ben şampiyonlar şampiyonu olacağım. Arkadaşlar bakın Salih bu arada e, dik çizdi arkadaşlar. Bakın ama burada biz bunu birazcık yamuk koymuşuz. Ortada o yüzden ben yamuk yaptım. Arkadaşlar biz karar verip geliyoruz. Arkadaşlar şöyle bir şey oldu.
Arkadaşlar puanları topladık arkadaşlar. Arkadaşlar ikimize de aynı puan verildi.
Evet arkadaşlar bakın toplamda arkadaşlar benim puanlarım yirmi yedi oldu. Salih'in puanları da yirmi yedi oldu. Arkadaşlar spikerler toplamda üç kişi arkadaşlar. Bana birisi sekiz, sekiz puan verdi. Sonra birisi dokuz puan verdi. Birisi on puan verdi. Salih'e de birisi on puan. Birisi on puan. Birisi yedi puan verdi. Toplam yirmi yedi. İşte arkadaşlar toplam berabere bitti arkadaşlar. Biz bitirdik.
Arkadaşlar bir de size bir şey söyleyeceğim videoyu bitirmeden önce. Ekip bizi de alkışlayacak. Arkadaşlar size bir soru, bunu yorumlara yazın. Arkadaşlar bu hangi futbolcunun hareketi?
Ben biliyorum.
Kim lan? Ya da söyleme arkadaşlar bilsin. Arkadaşlar bu kimin hareketi? Arkadaşlar ekipten bir alkış.
Bırakalım o iki çalsın.
Tamam tamam tamam.
Dur.
Tamam. Arkadaşlar arkadaşlar videonun sonuna geldik.
Dur.
Böyle videoların daha gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayınız.
Aa.
Hepinizi seviyoruz. Görüşürüz.